JavaScript'te dizi metotlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda splice, slice ve copyWithin değerlerinden bahsedeceğiz, metotlarından bahsedeceğiz. Öncelikle ben bir dizi oluşturdum. Ee, içerisinde sıfırıncı indeksten onuncu indekse kadar, şu şekilde gördüğünüz gibi dokuzuncu indekse kadar e, bir takım değerler zaten çoktan verdim. E, çünkü bu dizi içerisinde üç metodu kullanacağım. Öncelikle splice metodumuz, şu metodumuz dizi içerisinde ki eleman ekleme çıkarma işlemini yaptığımız metodumuz. Bunda, bu metot sayesinde dizinin belli bir yerine eleman ekleyebilir ya da belli bir yerden sonra eleman silebilirim. Ee, ya da belli bir yerine eleman sildikten sonra yerine bir eleman ekleyebilirim gibi metotlarımızı splice yapıyoruz. Slice belli bir aralıktaki değerleri kopyalıyor. Dizinin içerisinde diyorum ki ben x ikiden x beşe kadar kopyala diyorum. Ve bunları kopyalıyor. Böyle bir metot ve bunların hepsini ayrı bir dizi olarak bana sunuyor. Ee, bunu da slice'da göreceğiz. CopyWithin de keza aynı şekilde e, dizinin bir hedef, başlangıç ve bitiş değerlerini alarak ondan sonraki değerleri yeni bir dizi halinde yapıyı bozmadan, yapıyı bozmadan, diğer ikisi yapıyı bozuyor, bu bozmuyor. E, dizinin içeriğini değiştiriyor sadece. O da gene aynı şekilde tekrar ve e, dizi içerisindeki elemanlarla oynamayla alakalı, kopyalamayla alakalı isimlerden anlaşıldığı üzere. Şimdi öncelikle ilk şeyimiz, metodumuz splice. Splice'ı kullanalım. E, hemen kullanma yapımız için name bir nokta splice diyorum. İki nokta üst üste. Şimdi bu metodumuzu kullandıktan sonra document write deyip ekrana yeni name bir e, metodum şeyimizi, değişkenimizi yazdıracağız. Şimdi ben buraya hemen bir bir diyorum arkadaşlar. Metod, metod içerisinde biri kullandım. Ne oldu? Birinci indeksten sonrasını sildi. x bir ve sonrasını sildi. ikiyi yazdım. İkinci indeksten sonrasını sildi. Neydi zaten splice? Elemanları silme metoduydu. Peki ya burada üç yazdık, dört yazdık, dörtten sonra sildi falan. iki nokta iki virgül iki yazarsam ne olur? ikiden başlayıp iki tane indeks silip şu bakın burayı silir. Sonrasından x gibi x üç yok artık dört, beş, altı diye devam eder. Ee, bu şekilde gene devam edebilecek ne olabilir? Eksi beş olsun diyelim. Bu sefer de ikiden başlayıp eksi beşe kadar sildi ama eksi beş bunda ne yaptı? Ee, çalışmadı. Splice metodunda negatif değer alma demek ki yok. Bunu da bilin çünkü slice metodunda negatif değer alabiliyor. Bu değerlerde değer almıyor negatif. Ee, peki ya sıfır yazarsak ikiden başta sıfırıncıyı sil dersek hiçbir şey silmez. ikiden başta biri sil dersek sadece ikinci indeksi siler. üçten başta bir sil dersek sadece üçüncü indeksi silecektir. sıfır, bir, iki, üç. İlk üçü sildi. Eklemeyi gösterelim. Diyelim ki ikiden baş, üçten başladın. Bir tane sildin ve silinen yere y bir ekledin dedim.
Ee, şu şekilde şunu içeri yazacağız. Hop hop. Şuraya virgül koyacağız. Şu dışarıdaki virgülü de sileceğiz. Evet. Ne yaptı? Üçüncü indeksin yerine Y bir ekledi. üçten başla iki tane sil ve iki tanesinden yerine Y bir ekle dediğim zaman da üçten başlayıp üç ve dördü sildi. Onların yerine Y bir atıldı. Gördüğünüz gibi. Ee, tabii ki üçten başla beş tane sil, hepsini Y bir atadı dersek de üçten başlayıp beş tane sildi şuraya kadar ve hepsinin yerine Y bir atadı. Tabii ki burada Y iki de ekleyebilirsiniz. Y üç de ekleyebilirsiniz. Burası size kalmış. Şu şekilde F beşe bastım. ikiden üçten başlayıp beş tane silip beş tanesinden değerleri yerine Y bir, Y iki, Y üçü ekrana gördüğünüz gibi yazdırdı. Splice metodu gördüğünüz gibi dizinin yapısını değiştiriyor. iki elemanlı ise üç elemanlı yapıyor. beş elemanlı ise üç elemanlı yapıyor. İşte değiştiriyor ve e, ekleme ve çıkarma işlerinden sorumlu bir metot. Peki ya slice metodu ne işe yarıyor? Slice metodu için e, name iki olsun. Çünkü slice metodundaki özellik şöyle. E, üstteki dizinin kopyasını oluşturuyor ve bizim belirlediğimiz değerlerin bir kısmını aldığı için onu bir ayrı bir değişken atıyoruz. Name bir nokta slice metodunu kullandım. Şimdi artık document write deyip ben name iki ekrana yazdıracağım. Çünkü e, benim artık yeni metodum, şey yeni dizim o olacak. Şimdi bunu yaptığım zaman hiçbir şey kullanmasanız gördüğünüz gibi name iki dizisi de üsttekinin aynısının birebir kopyalıyor. Peki ya içerisine yine tek haneli bir üç yazdığım zaman üçüncü indis ve sonrasını kopyalıyor. Yani bakın x üç, x dörtten sonrasını kopyalıyor. Burayı dört yaptığımızda dördüncü indiksten sonrasını. Virgül altı derseniz dörtten başlayıp altıya kadar, dört ve beş, altıya kadar, dört dahil altıya kadar metotları kopyalıyor. yedi yaparsanız bir tane daha alır. Eksi bir yaparsanız, eksi beş yaparsanız da burada eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş buna kadar başlayıp kopyalıyor. Yani burada negatif değer alma da var. Ee, bunu da göstermiş olduk. Bir başka göstereceğim şey, ikisi de negatif değer alabilir. Mesela burası e, eksi dokuzdan eksi beş olsaydı şu eksi dokuz şurası, eksi ikiden eksi beş de şurası, şurası, eksi ikiden şuranın hepsini alıyordu gibi gibi. İkisi de negatif olabilirdi. Eksi dokuzdan başladı istedim de şuradan başlayıp sona kadar kopyalayacaktı. Ee, böylelikle slice metodundan da bahsetmiş olduk. Slice metodu sizin indisleri belirlediğiniz aralıktakileri alıp yeni bir dizinin içerisine atmanızı sağlıyor. Yeni bir dizi içerisinde bunları aktarmanızı sağlıyor, gösteriyor diyelim. Evet, şimdiki değerimiz e, yeni bir metodumuz copyWithin metodu olacak. Bu metotta da keza aynı şekilde bunu da şurada kullanalım. Hemen e, copy with in metodunu böyle bir şekilde kullanacağım. E, şimdi bunu da boş bir şekilde yazdırdığımda gene gördüğünüz gibi name birin hepsini kopyalıyor. Dizi olarak kopyalıyor. E, ama bunun diğer ikisinden farkı şu, bu dizinin yapısını bozmuyor. Yani iki elemanlıysa üç elemanlıya çıkarmıyor. Yani üç elemanlıysa dört elemanlıya çıkarmıyor. on elemanlıysa içerisindeki yaptığımız indeks değerleriyle onunla oynayabiliyoruz. Yani nasıl yani Yakup? Şu şekilde gene içerisine iki yazdım. F beşe bastım, ne oldu? x sıfır, x bir, x sıfır, x bir, x bir. Neden bu da başa aldı? Çünkü sadece bir değer yazdığınızda o indisten sonra başa sarıyor. Bu şekilde. x sıfır, x bir ikinci indekse geldi, başa sar. Yani x sıfırdan yeniden başladı. x sıfır, x bir, x bir ve dizinin yapısını bozmadığı için x dokuz ve x onu yazdırmıyor tabii ki. Çünkü burada fazladan bir x sıfır, x bir var. O yüzden. Bunu mesela en güzelini bir de beş yazarsak gördüğünüz gibi beşe kadar gidiyor. Sonra yeniden x sıfır, x bir ile gidiyor. Yani bir başla değerimiz var. Peki ya bundan sonra bir üç koyarsak ne olur? Ee, bu şekilde yaptığımızda da e, ne yapıyor? Şöyle bir daha bakayım. beşten başlıyor. üç sonraki üç mod alıyor. Yani nerede beş? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Ne yaptı? x üçten başladı. Neden? Çünkü artık mod değerim üçten başlıyor. Ben buna mod diyorum. Yani tekrarlama falan. Hani bunu yazmasak sıfırdan başlıyordu. Bunu yazınca artık bir verilen değer var. üç kaç? sıfır, bir, iki, üç, x. x üçten başlıyor. Yani geldi buraya kadar. Şimdi x üçten başlayarak yeniden başladı. Başa sardı. Yani bu da e, başlangıç değerini gösteriyor diyebiliriz. Şimdi yeni bir burayı üç haneli yaptığımızda ise ne olacaktır? Mesela iki, üç, beş yazdım. E, şöyle ki ikinci indeks bizim hedefimiz. Tamam mı? İkinci indeks hedefimiz neresi? sıfır, bir, iki, x iki. x ikiden sonra bir şey olacak. Yani x ikiden başlayıp sonrasında bir şey olacak. Ne olacak? Üçüncü indisten başlayıp beşinci indise kadar olan yer oraya kopyalanacak. Üçüncü indeksten başlayıp beşinci indekse olan kalan olan yer. Yani şurası. Bu değer ikinci indisten sonraki değere kopyalanacak. Bakın sıfır, bir, iki, buraya x üç ve x dört geldi. Sonra dizimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Yani burada da üç indeks kullandığımızda içerisindeki belli bir aralığı etkiliyor sadece ve sonrasında devam etmesine izin veriyor diyebiliriz. Bu şekilde JavaScript'te e, slice, splice ve copyWithin değerlerinin kullanımı bu şekildeydi. Bir diğer metotlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.